Bir Alman masalı. Cüceler Kralı'nın Böğürtlen Bahçesi. Ayaz'ın akarsuları bile dondurduğu bir kış gecesi, Cüceler Kralı evine doğru gidiyormuş. Şiddetli bir tipi bastırmış. Döne döne esen rüzgar giderek yaklaşan kurt seslerini de ulaştırıyormuş kulağına. Neyse ki Cüceler Kralı bir köye ulaşabilmiş. Ama kendi sarayına ulaşabilmek için daha çok uzun bir yolu aşması gerekiyormuş. Cüceler Kralı o gece bu köyde kalabileceğini, Tanrı misafirine herkesin kapısını açacağını düşünmüş. Hemen yolunun üzerinde çok güzel büyük bir ev varmış. Köyün en zengin adamının eviymiş bu. Odada üç gaz lambası birden yanarmış. Boyalı panjurları evin sıcaklığını koruyacak şekilde sımsıkı kapanırmış. Kapıyı zengin köylünün kızı açmış. Ama bir tanıdık değil de darda kalan bir yolcunun geldiğini anlayınca yüzüne kapıyı çarpıvermiş. Cüceler Kralı da yoluna devam etmiş. Köyün sonuna doğru yoksul bir ev görmüş. Köydeki en yoksul köylünün eviymiş burası. İçeriden belli belirsiz bir aydınlık süzülüyormuş. Kapıyı çaldığında yoksul köylünün kızı açmış. Dışarıda tipiden kaçan bir yolcuya yardım edebildiği için çok sevindiğini söyleyerek Cüceler Kralı'nı eve almış. Ona sıcak süt, ekmek ikram etmiş. Sonra ocağın yakınına bir yatak serip yatmasını söylemiş. Cüceler Kralı kıza, "Yarın dağa gel ve demir kapıyı bul, beni ara," demiş. Ertesi gün köylü ailesi kalktığında konuklarının erkenden kalkıp gittiğini görmüşler. Yatağı boşmuş. Hava biraz düzelmiş o gün. Köylü kızı sıkıca giyinmiş, çizmelerini ayağına geçirip dağa demir kapıyı aramaya çıkmış. Öğlene kadar demir kapıyı aramış. Sonunda bulmuş. Kapı açıldığında cüce muhafızlar genç kızı krallarının huzuruna çıkarmışlar.
Demir kapıdan girdiği anda dünyanın değiştiğini hissetmiş kız. Hava sıcacıkmış. Cüceler Kralı'nın kendisini kabul ettiği bahçede birbirinden olgun kırmızı meyvelerle yüklü böğürtlen çalılıkları varmış. Kral kıza önce bal tatlısı böğürtlen ikram etmiş. Sonra bir sepet vermiş. Sepeti taşıyabileceği kadar böğürtlenle doldurmasını söylemiş. Kız kapının hemen yanındaki ilk çalılıktan böğürtlen toplamak istediğinde, "Ondan değil, ötekilerden topla," demiş. Genç kız bir sepet dolusu böğürtlenle evine dönmüş. Ama sepeti açınca böğürtlenlerin yerinde mücevherlerle karşılaşmış. Bütün aile sevince boğulmuş. Yoksul ailenin birden nasıl zengin olduğunu elbette herkes öğrenmiş. Bunu duyan zengin köylünün kızı da şansını denemek istemiş. Demir kapının ötesinde Cüceler Kralı onu da güler yüzle karşılamış. Ona da bal tatlısı böğürtlen ikram etmiş. Ama ona kapının yanındaki çalılıktan böğürtlen toplamasını söylemiş. Kız eve döndüğünde sepette mücevher beklerken ne bulmuş dersiniz? Sepet ağzına kadar ısırgan otlarıyla, deve dikenleriyle doluymuş.